Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> arkadaşlar BORALO mod tanıtımı çekeceğiz. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar ilk şeyimizden başlayalım. Şöyle Bob yazıyorum. Bu ne? Şimdi arkadaşlar hızlıca deneyelim. Lan F C'de çalışmıyormuş. Neyse. Bize bir hayatta kalmaya Hızlıca bir hayatta kalmaya geçelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bir tane tek yeter. Arkadaşlar kırk bir oluyormuş. kırk bir. Ama kırk ne? Değil mi? Lan. Hı? Hı. İşte böyle. Ee, sonra ha, bu var. Envanter sıfırlamış olur. Hiçbir şey olmuyor. Atalım. Bu ne? Öldürme iksiri. Hı. Bunlar ne? Allah Allah. Ne bu? Bu. Süt. Ama oyun İngilizce mi? Niye? Tamam. Öldüm. Neyse arkadaşlar. İkinci şeyimiz Mine Pasta Dirt. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini denemeyeceğiz. Bazen deneyeceğim. Ya da hepsini deneyelim. Önce toprak, evet. Bunu biliyoruz. Bunu bir tane. Sonra arkadaşlar bu. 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 Bir de bunu alalım. Bir de beş yirmi üç blokları. Bu. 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 Tamamdır. İşte alalım. O ne şey?
Yavaşlık veriyor. Atalım. Ana toprak botu. Ne yapıyor? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ee, senin ismin neydi? Çil Emir Han G T N. Hiçbir şey olmadı. Neyse. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Üstüne geliyorum. Yavaşlık ve zayıflık geliyor. Su alalım ben. Tamam. Tamam. Gel bile bak toprak. At bunu da. Bu ne? Bitti. Buna İngilizce metni. Bunu attığım zaman ne oluyor? Bunu atalım. At. Clear. Dedi. Just Stonemaker. Tamam. At bunu da. Geri gel. At. Tamamdır. İşte toprak kol. Sağ tık yapınca yani sağ tık yapıyorum. Ee, R'ye basıyorlar. R. Allah. O'ya basınca böyle duvar yapıyor. E. C H'de de böyle tane kaldı ya, yavaşlıkla şey verdi. O. Arkadaşlar tamam. Gel. Neyse. Bu kadar. Arkadaşlar ben bu modu az biliyorum da. Lan. G'nin örs yağdırması lazımdı. Aa. Arkadaşlar.
Bütün tuşlara bastım, hiçbir şey olmadı. Bunda beş yirmi üç arası. Bunda da bir şey yok. Ben bunu geçerim. Bir de el arkası asasına bakalım. İşte bu arada denemediklerimizi eğer bunu severseniz bir tane daha bununla alakalı video çekebilirim. Artık hiçbir şey olmadı. Yani falan tabii. Falan bloğu. Falan slot. Bunları zaten daha önce gösterdim arkadaşlar. Falan zırhı alalım. Ee, Fallen Player otuz dokuz üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beşin şey kılıcı işte. Falan bot çağırma şeyi demiş falan pixel falan kalın. Yine bunun üstüne gelince bana ceza yüzden bir tane o bir şeyin üstünde deneyeceğim. Bu. Evet. Gidemiyorum. Bunun amacı da böyle işte. Fallen Sword. Yavaşlık veriyor. on iki vuruyormuş. Yok oldu. Şimdi arkadaşlar Fallen zırhı. Tamam. Olsun abi benim üstüme arkadaşlar bir şekil oldu. Fallen Boss Join the Game yazdı. Tamamdır. Son olarak da Fallen kazması. Tamam arkadaşlar, şimdi ee, göz blokları. Bunlar ne biliyor? Dip biyom açıcı. Bunu alalım. Toprak. Hiçbir şey olmuyor. Tamam. Arkadaşlar diğer bot Codman Top. Arkadaşlar Codman diyorlar. Sekmede Bobby var. iki bin on beş Sword. Fly Sword. Anla kılıcı. Tamamdır. Bir hayatta kalmaya geçeceğim arkadaşlar. Ye. Ha. Tamam. Döndük.
Aa, G'de örs yağdırıyor. Toprak kolda da örs yağdırması lazım ama yağdırmıyor. Ve hafıza kapıldım kafes. Ben demem ki. Çık şuradan. Tamam. Başka özelliği yok arkadaşlar. Ya yine mi kapandı? Tamam. Şimdi şuraya bir tane hop ateş attı. Bak bu ya. Black Sword deneyelim. Uçtu. Bu da uçtu. Anna on Sword. Şu. Ya hak. Tek dedi. Bir olmuş. Hocam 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 hocam. Ya öldü. Neredeyim ben? Ya, şu itemlerimiz burada. Yine. Ben nasıl attım devam edelim. Zaten başka bir şeyimiz yoktu. İşte diğer videomda da World Edit modunu tanıtacağım. Of, anladım. Kılıç çok iyi. Bakalım Fallen moduna tek atabilecek mi? Atıyor. Hop. Ayandırayım. Dur ya. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Dragon Ejderha kardeşlerinin zırhı. Tabii sesi geliyor. Evet. Hiçbir şey olmadı. İşte bir kılıcımız daha varmış, ben bunu unuttum. Hayır, ateş yani. Çok kötü arkadaşlar olmuş. Hmm, başka ne tanıtabiliriz? Bunları zaten biliyorsunuz. Enigma, Enigma, Color. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Onlara radyo var. Ee, bunu alalım. Bir de toprak var. Geçmiş.
Hayatta kalmak için arkadaşlar ve bayağı iyi duruyor. Bir tane şöyle uçlama. Dört vuruyormuş. İşe yaramaz arkadaşlar. Yani bunu tut lan. Hop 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 hop. İşte bakın bakın bakın. Tak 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 tak. Tamam, bir de buna bakalım. Bir tane atalım tamam. E. Lan. Bunlar iyi vuruyormuş arkadaşlar. Korkla oynayacağım. Çık çık oyunum kalıyor. Tamam. Tamam. Ne güzel radyo. Lantern var.
Her şeyin başladığı an o iki krizi. Şimdi onun ellerinde ver bir güç gizli.
Tamam yeter.
Artık o süper başkan sıradan biri değil o Verten.
Versen. Padişahım. Pinokyo var. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Lan. Oyun dondu. Hı, böyle tamam. Bu da böyleydi. Stop alsın. Beyler sakin beyler. Bir işte işte. Hangi modu? Şimdi arkadaşlar toprak kol. Bu modu yapan kişi size ki el hareketi animasyonu da ekleseydiniz. Tamam. Buraya tamamdır. İşte şuraya E, R, yine duvar ördü. Şimdi P'ye basınca uçmamız lazım. Evet. P basınca uçuyoruz, ölmeyiz. Düşüyoruz mu? Düşüyoruz. Arkadaşlar tamam. Canım gitti. Yine normal toprak oldu aynı. Sadece şu şey var. Tamam. Bir de Stormbreaker var. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buna bir tane vurdum. Tamam mı? Buna bak. Buna bir tane vuruyorum, gelemiyor.
Tak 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 tak. Tamamdır. Şöyle diğer Entity üç yüz üç. Ne işe yarıyormuş? Dön tuşuna basacağım. Bir şey oldu. Hatırladığım kadarıyla var. Allah! Oha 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 oha. Bir tane tuş. Lan. O gitti. Evet arkadaşlar. Bir tane tuştan Herobrine çıkarıyordu ama acaba parçaladılar mı ki? Lan görmez olduk. Neyse. İşte Entity Call'da bu kadardı. Entity Asası nerede lan bu? Gel. Görmezlik geldi arkadaşlar. Ve ateş topu. Ye. Şunu. Işınlanma çalışıyormuş. Bir de ışınlanma. Güç kovası. Tak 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 tak. Top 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 top. Tamam. Bu da bu kadardı. Lan sınırsız vardı. İşime yarar. Abi burada çok şey var ya. Yolun arkadaşlar neredeyse yirmi dakika oldu. Arkadaşlar bazı şeyler tanıtacağım. Onlar da diğer videolarda yaparız. Zaman saatini göstereceğim. Ki onu göstermeyeceğim. Diğer videoda ölümsüzlük iksiri var arkadaşlar burada. Ee, neyse. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Eğer bu video bu mod tanıtımı